Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bundan sonra belirli aralıklarla podcast tarzı yayınlar yapmayı da düşünüyorum. Bu yayınlar özellikle geçmiş yaşantıma cemaatin içindeyken ve bilhassa medresedeyken yaşamış olduğum, tecrübe etmiş olduğum olaylar hakkında olacak. Ve yine gündeme dair bazı podcastlerde yapabilirim tabii ki. Böyle bir görsel hazırladım. Bazı arkadaşlar bu görselin oldukça etkili olduğunu söylediler. Bazıları komik ama yine etkili olduğunu söylediler. Tabii ki bu benim ilk denemem olduğu için böyle bir görsel hazırladım. İleride gerekirse bu görseli daha da geliştirebilirim. Aslında bu benim podcast tarzı ilk yayınım değil. Daha önce oruçla alakalı bir anımı anlatmıştım askeriyedeyken yaşadığım. O da aslında podcast'te dahil edilebilir bir yayındı. Fakat ben o yayını podcast'te dahil etmemiştim. Yani başlığına podcast eklemesi yapmamıştım. O açıdan bu ilk yayın olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim ülkemizde medrese gerçeği diye bir gerçek var. Toplumun büyük bölümü bu gerçekten habersiz. Çünkü toplumun önemli bir kesimi cemaatlerin iç yapılarını bilmiyor. Cemaatlerin medreselerine gitmedikleri için, çocuklarını göndermedikleri için ve cemaatle doğrudan bir temasları olmadığı için bu medreselerde nelerin döndüğünü, nelerin yaşandığını, buraya gönderilen çocukların beyinlerinin nasıl yıkandığını, bu çocukların ülkeye, bu ülkenin halkına, bu topluma hangi gözle baktığını bilmiyorlar. Dolayısıyla bizim gibi özellikle geçmişte cemaatlerin bünyesinde kalan medreselerde okuyan ve daha sonradan bu karanlığı yırtıp aydın bir beyine sahip olan, daha doğrusu olmaya çalışan, bu yolda emek veren insanların bu tecrübelerini topluma aktarması gerekir. Çünkü bu medreselerde yaşanan olaylar gerçekten çok iğrenç, mide bulandırıcı ve korkunç bir beyin yıkaması söz konusu buralarda. Ben bugün sizlere medreseye girdiğinizde yaşayacak olduğunuz olaylardan ilk önce başınıza gelebilecek hadiseyi anlatacağım. Çünkü bunu ben birebir şahit olarak gözlemleyerek yaşamış olan birisiyim. Şimdi değerli arkadaşlar, medreseye ilk girdiğinizde kaybedeceğiniz ilk şey isminizdir. Çünkü bir Türk vatandaşını Araplaştırabilmenin, Arap kültürüne entegre edebilmenin ilk adımı şayet uygun değilse onun ismini değiştirmektir. Tamamen yabancısı olduğunuz bir kültüre adapte edilebilmeniz için ilk önce var olan kimliğinizi, benliğinizi, kişiliğinizi yok etmeleri gerekir.
Batuhan, Altuğ, Okan, Caner, Timuçin vesaire gibi Arap kökenli olmayan yani İslamiyet ile uyuşmayan Türk isimlerine sahipseniz hocalar şöyle bir suratını buruşturur. İlk günler bu konu hakkında pek sesini çıkartmazlar. Bu tabii ki sizi ürkütmemek için sergilenen bir davranıştır. Çünkü siz oraya cemaat mensubu olarak gitmiyorsunuz. Buraya dikkat. Oraya gidenlerin çoğu cemaat mensubu değil. Bu konuya biraz sonra tekrardan değineceğim. Aradan birkaç hafta geçince ufak ufak altyapıyı kurmaya başlarlar. İsminizin İslam'a uygun olmadığını, Ahmet, Mustafa, Hüseyin, Osman vesaire olursa çok daha güzel olacağını, yarın mahşerde herkesin ismiyle çağrılacağını, Allah'ın huzuruna bu kötü isimlerle çıkmanın hoş olmayacağını vesaire söylerler. Siz de zamanla ikna olup isminizi değiştirirsiniz. Cemaat mensubu olanların çocukları için bu durum sorun olmaz. Ben de haliyle onlardan birisi olduğum için ve ismim Arap ismi olduğu için böyle bir sorun yaşamadım. Asıl sıkıntı şudur. Medreselere her yaz dönemi cemaat ile ilişkisi olmayıp Kur'an kurslarında tuzağa düşürülerek gelen çocuklar da vardır. Biraz önce bahsettiğim konu buydu. İşte bu çocuklar için isimlerini değiştirmeyi kabul etmek ilk ve en büyük hata olur. İsim değiştikten sonra kısa süre içinde cisim de değişmeye başlar çünkü. Aradan bir yıl geçtikten sonra bu çocuklar laik Türkiye Cumhuriyeti'ne ve ülkedeki halkın büyük kesimine düşman kesilen bildiğim bir Arap milliyetçisine dönüşürler. Atatürk'ün bu din Türk milletinin hislerini köreltti. Rabıtalarını yani düşüncelerini uyuşturdu. Ne söylediğini bilmeyen beyni sulanmış hafızlara çevirdi sözünü bir medreseye girdiğinizde çok iyi anlarsınız. Bu bedevi ideolojisi resmen toplumun kanseridir. Medreselerde uygulanan isim değiştirme olayı tabii ki dayanaksız değildir. Muhammed'in çocuklarınıza Abdullah, Abdurrahim gibi isimler koyun, çocuklarınıza peygamber isimlerini koyun, çocuklarınıza benim isimlerimi koyun vesaire tarzı hadislerine dayanıyor. Yani değerli arkadaşlar, medreseye ilk girdiğinizde sizin ilk önce isminizi değiştiriyorlar. Bu isim değiştikten sonra benliğiniz, kültürünüz, kimliğiniz de tamamen değişmeye başlıyor. Bu ilk operasyondur ve bilinçli bir operasyondur. Şayet bu operasyona karşı duramazsanız ki o çocukların karşı durması oldukça zor. Her ne kadar cemaatlere mensup olmasalar bile camilerin Kur'an kurslarından kandırılıp devşirilip o yurtlara, medreselere daha doğrusu getirilmiş olsalar da orada kısa sürede belirli bir altyapıları olmadığı için tabii ki bildiğiniz gibi Türkiye'de eğitim sistemi oldukça kötü. Yoksa ortaokul Lise dönemlerine ulaşmış olan bir çocuğu kolay kolay kandırmak mümkün olmaz. Sağlam bir eğitime sahip olmuş olsaydı. Fakat ne yazık ki Türkiye'de bu çocuklar sağlam bir temele sahip olmadıkları için Kur'an kurslarında kandırılırlar. Bildiğiniz gibi okulların 3 aylık yaz dönemlerinde bizim toplumumuz çocuklarını dinini öğrensin diye, Kur'an-ı Kerim öğrensin diye camilere gönderiyor. Ve maalesef bu cemaatlere yakın olan camilerde bu çocukların önemli bir kesimi kandırılıp medreselere götürülüyor. Ondan sonra orada beyinleri yıkanıyor. Söylediğim gibi ilk etapta isimleri değiştiriliyor ve ondan sonra cisimleri de değiştirilmeye başlıyor. Resmen bir Arap milliyetçisine dönüşmüş oluyorlar ve radikalleşiyorlar. Yani daha doğrusu orijinal İslam'la tanışıyorlar. İslam'ın daha orijinal halini yaşamaya koyuluyorlar ve bu çocuklar Türkiye Cumhuriyeti'nin ve bu cumhuriyette yaşayan toplumun önemli bir kesiminin resmen düşmanı oluyorlar. Yani onlara karşı düşmanlaştırılıyorlar. Kötü gözle bakıyorlar. Çünkü orada onların beyinlerine Atatürk'ün kötü bir insan olduğu, Türkiye Cumhuriyeti'nin İslam'ın emirlerine uymayan bir ülke olduğu nakşediliyor. Ve bu ülkedeki toplumun büyük kesiminin İslam'a uymadığı, İslam'ı yaşamadığı onların beyinlerine yine zerk ediliyor. Dolayısıyla bu çocuklar bu toplum için büyük bir tehlike arz eden hale geliyorlar. Daha sonra bu çocuklar oralardan mezun oluyorlar, medreselerden icazet alıyorlar. Ondan sonra hocalığa başlıyorlar ve başka çocukların da beyinlerini bu şekilde yıkamaya devam ediyorlar. Maalesef değerli arkadaşlar, bu silsile bu şekilde gidiyor. Eskiden bu bu kadar kolay değildi. Benim medresede kaldığım 2005-2006 yıllarda bu kadar kolay hareket edemiyorlardı. Hatta çok korkuyorlardı bir polis baskını olur diye. Çünkü o dönemler Diyanet dışındaki, yani resmi Kur'an kursları dışındaki cemaatlere ait medreselerin varlık sürdürmesi yasaktı. Dolayısıyla korkuyorlardı fakat daha sonradan günümüzde yaklaşık son 10 yıldan bu yana çok daha rahat hareket ediyorlar. Hiç kendilerini gizlemiyorlar. Medreseleri gizleme gereği duymuyorlar. Çünkü başlarına herhangi bir sıkıntı, sorun gelmiyor. Artık bunların hepsinin önü açılmış durumda. O yüzden benim medresede olduğum dönemden çok daha fazla bir yaygınlaşma var. Çok daha fazla çocuğun beyni yıkanıyor. Tabii ki bir yandan da bilişim çağındayız. Dolayısıyla oralara giden, oralarda okuyan çocuklardan önemli bir kesimi de gerçekleri görüyor, aydınlanıyor, dini terk ediyor. Böyle çok fazla insan var. Yani ben tekil değilim bu konuda, tek değilim. Bu şekilde çok fazla insan var. Emin olabilirsiniz buna. Ama gel gelelim pek çoğu da kandırılıyor ve kullanılıyor ve ülke için büyük tehdit, tehlike arz ediyor değerli arkadaşlar. Bugün bu konuya değinmek istedim.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.